Kürtçe küfür etseler anlıyorum zaten. <laughs> Yakalasam ben de onlara aynı şekilde gidiyorum.
Merhabalar Damla Hanım, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. İyiyim. Teşekkür ederim. Hebele Bey. Siz nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Nasılsınız görüşmeyeli efendim?
İyiyim. Senden bir şey isteyeceğim. Bir kere arkadaşlar der misin?
Şimdi değil, biz giderken çağırayım onları, tamam?
Ne? Ha, yayına çağırıyorsun sen.
Evet. Mesela şey, arkadaşlar hadi gel gidelim.
Tamam.
Ya bir de bir şey diyeceğim. Arkadaşlar deyince ne oluyor? Normal bir şey değil mi? Sen deyince de
Normal. Hayır, ben dedim ben çok tatlı söylediğin için söyledim sana.
sen mesela bir kere desene mesela. Yani arkadaşlar
Arkadaşlar ben onu çok yapıyorum mesela böyle.
bir kere yapar mısın?
<laughs> Yok şimdi başka zaman modumdayken yapayım. Şimdi mutsuz bir yayındayım ben. İnşallah başka zaman yapacağım tam modumdayken.
Evet. Siz nerede oturuyorsunuz hanımefendi? Bir dakika bıyıklarımı düzelteyim. Karizmam biraz şey oluyor da.
Ya çok iyi. <laughs> Ben Ankara'da yaşıyorum. Sen bıyıkları bir
Aha. Ankara'da.
Evet.
Neresinde?
Yayında söylemiyorum da. Biliyor musun Ankara'ya geliyor musun hiç?
Ben mi?
Hı hı.
Ankara'ya gelmez olur muyum ya? Kaç kere geldim?
Aa süper.
Nişantaşı, Etiler.
<laughs> Ay, orası İstanbul.
Geliyorum hep geldiğim yer. Kim gözlük atıyor?
Evet doğru.
Bak bu gözlük atan ismi çıkmıyor bende. Gözükmüyor.
Eylül teşekkür
Bu adam sürekli aynı şey yapıyor. Şu an ciddi bir şey konuşuyor. Oh tamam. Şu an ciddi bir şey konuşuyoruz arkadaşlar.
konuşmak istiyorum.
Ondan yana da sıkıntı yok. Bu arada hanımefendiciğim nasıl gidiyor? İyi misiniz?
İyi değilim evet. Çok psikolojim bozuldu benim burada. Tam konuşacağım gözlük geldi ya. <laughs>
Neyiniz hanımefendi?
Efendim oyuncuyum ben. Efendim? Kanka yayındayım ben arayayım mı seni? Tamam. Ben şu an Bodrum'dayım.
Ulan adam bu taraftan sana konuşuyor, ben arayayım mı seni mi diyorsun?
<laughs> Evet ya Ercan hoş geldin. Teşekkür ederim. He böyle şimdi şöyle bir durum var. Ben çekimdeyim.
Buyurun.
Bodrum'dayım. Sinema filmi var. Arkadaşlarım oradan. Otel burası.
Peki o zaman film çekiyorsunuz. Bir dakika hemen.
<laughs>
O zaman soru cevap. Bir dakika.
Tamam.
Müzik verelim. Bir dakika müziğimizi verelim.
Ve saat 12.40 Hebele Hubele ile soru cevap yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Müzikimizi verdik.
<laughs>
Evet. Sayfa Furkan Ali Altı teşekkür ederim, sağ olasın gelsin.
Ay çok iyi ya.
Mahmut 01 teşekkür ederim, sağ olasın abim benim. Cansın, can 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 Mahmut 01. Damla Hanım merhabalar. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum Hebele Bey.
Damla Cambaz kimdir?
<laughs> Ben de tanımıyorum kendisini.
O zaman ben gittim.
<laughs>